Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam Birgivi rahmetullahi'nin Tarikat-ı Muhammediye adlı eserini okumaya devam ediyoruz. Nefsin arzularına uymak bölümündeyiz. Nefsin arzularına tabi olmak kalbin afetlerinden yedincisidir. Nitekim Allah Teala ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Hislerinize uyup adaletten sapmayın. Nisa suresi 135. ayet. Heva, hevese uyma, sonra bu seni Allah'ın yolundan saptırır. Sad suresi 26. ayet. Rabbinin makamından korkan ve nefsini kötü arzulardan uzaklaştıran için ise şüphesiz cennet yegane barınaktır. Naziat suresi 41 ve 42. ayetler. Kötü duygularını kendisine tanrı eden kimseyi gördün mü? Furkan suresi 43. ayet. O hevesin peşine düştü. Onun durumu tıpkı köpeğin durumuna benzer. Araf suresi 176. ayet. Kalbini bizi anmaktan gafil kıldığımız kötü arzuna uymuş ve işi gücü aşırılık olan kimseye boyun eğme. Kehf suresi 28. ayet. Gel gör ki haksızlık edenler bilgisizce kötü arzuna uydular. Rum suresi 29. ayet. Kendi hevesine uyandan daha sapık kim olabilir? Kasas suresi 50. ayet. Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uzun bir hadisin sonunda şöyle buyurdular. Helak edici şeylere gelince boyun eğilen cimrilik, uyulan heva ve heves ve insanın kendisini beğenmesidir. Ali radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Üzerinize en çok korktuğum iki şey vardır. Bunlardan biri heva, hevese tabi olma, diğeri de tuli emeldir. Hevaya uymak seni haktan uzaklaştırır. Tuli emele gelince o da dünyayı sevdikçe sevdirir. Şeddad bin Evs radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Akıllı kimse nefsini hesaba çeken ve ölümden sonra için çalışandır. Aciz kimse ise nefsinin arzu ve isteklerine tabi olup sonra da Allah'tan af ve temenni edendir. Heva kelimesi Heviye kelimesinin mastar olup sevmek, arzulamak manasındadır. Nefis tabiat itibariyle şerre meyledici ve kötülüğü emredicidir. Şüphesiz nefsin arzu ve isteklerine uymak kişiyi helak eder. Nefsin mübah olmayan arzularına gelince buradaki durum açıktır. Mübah olmayan arzu ve istekler hayvani sıfatlar olduğundan, alçak dünyaya meyletmek olduğundan, taatten ve ahiret azığından meşgul ettiğinden kişiyi mahzurlu şeylere götürür. Kötülüklere komşuluk edip fucura götürür. Haramların korusu olur. Yani haramlara düşürebilir. Elem ve günahların yurdu olur. Böyle bir nefsin sahibi alçak ve rezildir. Hatta o şehvet domuzuna itaatkar bir hizmetçi ve zelil bir köledir. Bunun hakkında şöyle bir şiir söylemişlerdir. Hevan kelimesinin nunu heva kelimesinden çalınmıştır. Her arzu hevanın yıkılması bir zelilliğin yıkılmasıdır. Hevanın karşısında mücahede vardır. Mücahede nefsin ülfet duyulan şeylerden vazgeçirmek ve bütün hakikatlerde arzu ve isteklerinin hilafına yönlendirmektir. Mücahede kulların ve zahitlerin sermayesi, nefisinin düzelmesinin, zelil kılmasının kaynağı, ruhların takviyesinin, tasfiyesinin ve gayesinin ulaşmasının özüdür. Ey salik! Eğer Allah'tan hidayet istiyorsan sana gereken paçalarını sıvayıp nefsini hevalarda metmek ve onu mücahedeye yönlendirmektir. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Bizim uğrumuzda cihat edenlerin elbette kendi yollarımıza eriştireceğiz. Ankabut Suresi 69. ayet. Cihat eden ancak kendisi için cihat etmiş olur. Şüphesiz Allah alemlerden müstahnidir. Onun hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Ankabut Suresi 6. ayet. Mübah olan şeylerde hevaya tabi olma hususunda yerilen şey bunda ısrarcı olmaktır. Çünkü insanın tabiatı tamamen bir muhalefet taşımaz. Çünkü bu haddi aşmak ve ifrattır. İbadette iktisat bölümünde ifrat ve taşkınlığın yasaklandığı geçti. Bununla beraber böyle bir mücadele kişiye bıkkınlık verir ve devamsızlığa götüren bir zorluk bırakır. Bu tür mücadele ibadette gerçekten yerilmiştir. Bundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ey insanlar! Gücünüz yettiği amelleri yapın. Muhakkak Allah siz amelden usanmadıkça sevap yazmaktan usanmaz. Şüphesiz Allah katında amellerin en sevimlisi az da olsa devamlı olanıdır.
Müslim'in rivayet ettiği diğer bir hadis-i şerifte şöyle geçmiştir. Güç yetirebileceğiniz amelleri yapmaya bakın. Allah'a yemin olsun ki siz amelden usanmakça Allah da sevap yazmaktan usanmaz. Ali radıyallahu anh şöyle dediği rivayet edilmiştir. Kalpleri rahatlatın çünkü kalp zorlanırsa kör olur. Ebu Derda'nın radıyallahu anh şöyle dediği rivayet edilmiştir. Beni, kalbimi haktan bana yardımcı olması için mübah eğlenceyle dinlendirdim. O halde bazı zamanlar sıkıntıdan istirahat etmek ve yorgunluktan kaçınmak için iştahı çeken mübah şeyler yapılabilir. Böylece ibadet yapmak için bir canlılık meydana gelir. Bundan dolayı Hüccetül İslam İmam-ı Gazali Rahimullah şöyle demiştir. Bir kimsenin ibadetteki canlılığı sekteye uğrarsa, rağbetinde bir zayıflık olsa ve bilse ki bir müddet uyumakla veya konuşmakla yahut mizahla neşesi geri gelecek, o vakit bunları yapması namazı bırakkınlıkla kılmasından daha faziletlidir. Bu hakikatte sırf eğlence için olmayıp bilakis şeriata tabi olmaktır. Ucup kendi beğenme konusu ileride gelecektir. Evet. Şimdi burada imam nefsin arzularına uymayı bir tehlike olarak bize haber veriyor. Kalbin kötülükleri. Bu nefis bizim bu dünya hayatında, bu imtihanda mücadele etmemiz gereken, bizden ayrı olmayan, bizim içimizde olan, bizim iç düşmanımız, şahsi düşmanımız. Hani devletler sınırlarına asker dizerler, önlem alırlar. Oralara savaşacak işte füzeler, bilmem tanklar falan yerleştirirler. Niye? Düşman sınırdan içeri girmesin diye. Bir söz var ya, hırsız içeride olunca kapı kilit tutmaz diye. Sen kapıyı kilitledin, hırsız evin içinde. Sen sınırlara dizdin askerlerini ama düşman içeride. Ve bu zordur. Yani sen evinin kapısına güvenlik kamerası koyarsın. Kapı açıldığında ötecek bir alarm koyarsın. 2, 3, 5 tane kilit takarsın. Ve bununla dışarıdan girecek hırsızı bir önlem alırsın. Sen sınırlarına askerlerini yığarsın. Düşmanın girmesini engellersin. Ama düşman içerideyse, hırsız içerideyse seni zorlar. Seni zorlar. İşte bu nefis içeride arkadaşlar. Bu bizim düşmanımız ve bunun arzuları var. Hiç bitmiyor. Hiç bitmiyor arkadaşlar. Bakın.
Yaş ilerliyor. Mesela karşılaştığım haberlerden hep böyle aklıma gelen bir şey var. İşte bilmem kaç yaşında adam, 70-80 yaşında bir kadını bir kızı taciz ediyor. Bakıyorsun gizli gizli fotoğraflarını çekiyor. Bak, bunun cinsel gücü yok. Ona hiçbir şey yapamaz cinsel olarak. Yani ölmüş cinsel gücü. Ama arzusu var. Arzusu var. Yani o taciz ettiği kadın dese ki tamam gel beraber olalım, birlikte olalım. Olabilecek, olamayacak. Gücü yok. Alkolikler var. Kıpırdayamıyor. Ama hala içki içmeye çalışıyor. Gençliğinde içki içiyordu. Çakır keyif alıyordu. Zevk alıyordu. Yaşlandı. 70-80 yaşına geldi. Hala içiyor. İçtiğinden acı çekiyor. Ama içindeki o nefis var ya, o acıyı yok sayıp ondan bir arzu aldığını kabul ediyor. Yani aldığı tat çektiği acıyla kıyaslanamayacak kadar az. Yaş olmuş 70-80. Niye yaşlıdan gidiyorum? Arzunun hiç bitmediğini anlatmak için. Yaş olmuş 70-80. Hala yatırım yapıp daha çok para kazanmaya çalışıyor. Zengin, çok zengin. Bir fabrika daha açayım. Bir yatırım daha yapayım. Bir arsa alayım. Sonra oraya bir fabrika yaparım. Zamanında bu ülkenin en zengin adamın oğlunun röportajını okudum. Ölmüş. Babası hakkında konuşuyor. Bir fabrika vardı. Bir şey fabrikası hatırlamıyorum şu anda. Ben orayı kar etmiyor diye sattım diyor. Aradan 10 yıl mı 15 yıl geçti. Baktım ki diyor babam hala takip ediyor. Hani alanlar çok kar ettiler mi? Biz zarar ettiler. Bak bu adam Türkiye'nin en zenginiydi. Yani o fabrikayı sen sattın ya. O ertesi gün 10 kat kar etse, 100 kat zarar etse sana ne olacak ki? Senin kim bilir kaç fabrikan var. Kaç büyük devasa kar eden fabrikan var. Ama bitmiyor. Arzu bitmiyor. O da benim olsun, bu da benim olsun, o da benim olsun, bu da benim olsun. Arzu bitmiyor. Bu öyle bir hastalık ya.
Ya yani bu derse yakışmayacak ama bir örnek vermek istiyorum. Böyle artistler var işte, şarkıcılar, oyuncular, oyuncular. İşte kadınlar, bakımlılar falan böyle. Herkes gördüğüm hasta oluyor böyle. Oo ne kadar güzel kadın. Sonra bakıyorsun o adamın kocası onu başka bir kadınla aldatıyor. Aldattığı kadın da ondan daha güzel değil yani. Ne bu? Arzu işte bitmiyor. O bir tane kadına sahip olmak yetmiyor ona. Herkes diyor keşke böyle bir kadınla olsam. Böyle bir kadının kocası olsam. Adam oluyor ama yetmiyor. İnsan böyle bir yaratık. Bakın kumar oynuyor. Para kazanıyor. Yetmiyor. Demiyor mesela ya ben bunu kazandım. Tamam bu parayla artık devam edeyim. Paramı riske atmayayım demiyor. Onu da yatırıyor. Onu da yatırıyor. Evini satıyor. Arabanı satıyor. Ne oluyor? Sıfıra düşüyor. Eksiye düşüyor. Eksiye düşüyor. Arzu hiç bitmiyor. Bu nefsin arzuları kalbin kötülüklerinden biridir. Kalbin ürettiği bir kötülüktür. Kalbe de kötülük yapan bir kötülüktür. Yani hem bunu kalp destekler. Yani bir döngü. Hem kalp onu destekler. Hem o kalbi köreltir. Rabbim bizi bundan muhafaza etsin. Amin. Velhamdülillah.